Biliyor musun? İlk defa denize giriyorum.
İlk defa mı denize giriyorsun? <laughs> Hadi canım sen de. <laughs>
Yani bu sene demek istemiştim. Yılmaz beni tutamaz. Yakalayamaz. <laughs>
Hoppa! <laughs> Gel buraya. <laughs>
Fal bakarım, bakla falı bakarım. Bastır bir binlik bakayım falınıza evladım.
Hadi bak bakalım.
Kızım senin kısmetin var. Yakın zamanda. Tuttuğun niyet evladım. 3 gün mü desem, 5 gün mü desem. Bir vakit oluyor. İkiniz de üzüntülüsünüz evladım. Ama geçici bir üzüntü bu. Aranıza biri girmek ister. Yılan gibi biri bu. Kendini sokar inşallah. İstikbaliniz parlak. Aman yavrum saadetiniz sonsuz. Dünyalık çıkıyor. Çocuklarınız olacak evladım. 2 çocuğunuz olacak. Oğlan sana, oğlan. Kız sana benzeyecek evladım. Çocuklarınızın da istikbali pek parlak evladım. Uzun vadede çok büyük para görüyorum. Büyük bir para evladım. Sizi çok sevdim evladım. Hadi sizi çifte kumrular. Yapayım, yapayım size bir muska. Ayırmasın Allah sizi. Ama evladım önce vermem lazım bir binlik. Hadi evladım çıkar bakalım parayı.
Yok yok kalsın.
Allah sizi ayırmasın evladım.